Uyku o kadar önemli ki uyku bugün kilolu olmanın bir numaralı nedeni. Kötü uyku. Bakın sadece bir saat az uyuduğunuzda başınıza neler gelir. Mesela dikkat ve konsantrasyonunuz azalır. O neye mi yol açar? Bir, buna yol açar. İkincisi de buna yol açar. Başka önemli dertlerden biri bağışıklığınız düşer. Bağışıklığınız düşünce ne mi olur? Önce bu olur, sonra da bu olur. Başka bir başka problem daha olur. Stres seviyeniz yükselmeye başlar. O zaman ne mi olur? Önce bu olur, sonra da bu olur. Ve en sonuncusu iş ve performans anlamında bütün aktiviteleriniz düşer. O zaman ne mi olur? Bu olur. İkincisi de bu olur. Sadece bir saatlik daha az uyumayla şimdi geliyor bu dört tane ana problem ve ona bağlı problemleri yaşarsınız. Onun için kaliteli bir uyku son derece önemli. Sonra ben bilmiyordum, duymadım olmasın. Şimdi beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın.